Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün değişik güzel bir oya yapacağız. Hemen kullanacağım iplerimi göstereyim size. Altın Başak 434 numara yeşil çimeni için kullanıyorum. Altın Başak 5 numara üstüne çiçeği için kullanacağım. Elimde gördüğünüz gibi tığım 22 numara. Şöyle, evet, 22 numara. Tığlamam da şu şekilde iki zincirli. Evet, hemen oyamızın yapımına geçebiliriz. Herhangi bir tığ battısının içerisinden girip tığımızı, ilmeğimizi buraya sabitliyoruz. İlmeğimizi sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battının altından girip kapatıyoruz. 3 zincir. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yeterli benim için. Siz 3-4 tane, 5 tane falan yapsanız yeterli. Ondan sonra hemen şu çiçeğimizin gövdesine geçebilirsiniz. Bir tane sıkı sıkı zincir çektim. Siz isterseniz çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben örümcek yapmadan önce mutlaka bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen bir örümcek yapıyorum. Orta boylarda bir örümcek. Tığımın başını iki kez doladım. Tığ battıda bir, iki tane atladım. Üçüncünün altından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tekrar tığımın başını iki kez doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Tığın başını tekrar iki kez dolayıp iki tane bu tığ battıya yaptık. Üçüncüsünü şu sık iğnenin tepesine yapıyorum arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığın başını tekrar iki kez doladım. Bu sefer devamında gelen tığ battının altından girip 2, 2, 2 çıktım. Tekrar tığımın başını iki kez dolayıp ikişer ikişer 3 seferde çıktım. 2 tığ battı üzerine toplamda 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine girip kapattım. Şöyle. Hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın ön tarafını çevirdim. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet, trabzanımı yaptım. Üzerine 5 tane zincir çektim. İkisinin arasından girdim ve kapattım. Tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım.
5 zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Tekrar tığımın başını iki kez doladım, yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 5 zincir çektim. Yine aradan girdim ve kapattım. Tığımın başını 3 kez doladım. Yuvamdan girdim. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim ve kapattım. Tekrar tığımın başını 3 kez doladım, yuvamdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2. Toplamda 5 seferde çıktım. 5 tane zincirimi çektim. Yine aradan girdim ve kapattım. Bu şekilde arkadaşlar, toplamda bu şekilde 5 tane pimpirik oluncaya kadar böyle bir yaprak yapıyoruz. Şimdi burada ilmeğimi uzattım. Küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle. Tığımın başını 3 kez doladım yine. Yuvamdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 5 seferde çıktım. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yine küçük örümceğimi yapıyorum. Bir tığ battısı boylarında arkadaşlar örümceğim. Tığımın başını 3 kez doladım, yuvamdan girdim. Önce bir ve diğerlerini ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yapıyorum. Hemen bir örümcek daha. Bir örümcek bir trabzan olarak ilerliyoruz arkadaşlar burada. 3 kez tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 seferde çıktım. Tekrar ilmeğimi azıcık uzatıp örümceğimi yaptım. 3 kez doladım. Bakın örümceklerimiz 3 tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Yuvamdan girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer kapattım. Şimdi 5. örümceğimi yapacağım. Tığımın başını tekrar 3 kez doladım. Yine yuvamdan girip 1, 2, 3, 4, çıkamadım pardon. 3 kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıktım. Burada 1, 2 tığ battısı atlayıp üçüncünün altından girip buraya sabitliyorum. Daha sonra 3 zincir, bir sonraki tığ battının altından girip kapatıyorum.
3 zincir, bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. 3 zincir, bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. Bu şekilde arkadaşlar oyamız bu şekilde ilerliyor. İki çiçek arasında siz ne kadar mesafe bırakmak istiyorsanız o kadar tığ battı ilerleyip ondan sonra tekrar bu çiçeğimize başlıyorsunuz. Ben iki çiçek arasında burada 8 tane bıraktım. Siz isterseniz 8, 9, 10, 12 tane bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen üstünün çiçeğine geçelim. Evet arkadaşlar, ben hemen kamera arkasında bir tanesini yaptım. Şöyle şu şekilde. Görüntüyü netleştirelim. Evet. Şimdi hemen bunu da birlikte yapacağız. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Renkli ipimizle tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra görüntü net mi? Evet, şu anda iyi. Bakın şurada pimpiriklerimiz bitti. Yani yaprağımız bitti. Şurada örümceklerimiz başladı. İlk örümceğimizin iki kanadı üstte, tek kanadı altta kalacak şekilde bir sık iğne ile ipimizi buraya sabitliyoruz. Böyle. İki tane zincir çektim. Girdim ve kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. Bakın bir kanat aşağıda kaldı, iki kanat üstünde yapıyorum. İki tane zincir çektim. Yine aynı yerden girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yerden girdim, kapattım ve 5 oldu. Şöyle 5 tane 2 zincirlik pimpirik yaptım. Hemen bir sıkı iğnesiyle yan tarafa geçiş yapıyorum. Yine tek kanat altta kaldı, iki kanat üstte. 1, 2 zincir girdim ve kapattım. 1, 2 zincir girdim, kapattım. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Görüntümü bugün bir türlü netleştiremiyorum arkadaşlar. Bu dördüncü. Bu videoyu dördüncü çekişim. Bir sürü oda değiştirdim. Her odada denedim. Ama en iyi bu şekilde oluyor. Görüntü bulanıklaştığı için de ben net göremiyorum kameradan baktığım için. O yüzden bazen ip kaçırabiliyorum, yavaşlayabiliyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Bir sık iğnesiyle yandaki örümceğe geçiş yaptım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 oldu. Hemen bir sık iğnesiyle yan tarafa geçiş yapıyorum. 1, 2 zincir. Girdim, kapattım. 1.
2 3 4 ve 5. Hemen bir sık iğnesiyle yan tarafa geçiş yapıyorum. Diğer örümceğe 2 zincir girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3 4 ve 5. 5 tane 2 zincirlik pimpirim yaptıktan sonra arkadaşlar bakın, görüntümü netleştireyim. Şurada şu trabzanımız var. Bakın şu beşli trabzanımız var uzun. O trabzanı şuraya sabitlemiştik. Bir sık iğne ile bu tığ battıya sabitlemiştik. O sık iğne şurada bakın. Şurada. Şuradan hemen altından girip buraya bir sık iğne yapıyorum. İyice bir sıkıştırıp bir tane zincirimi çekip hemen ipimi koparıyorum. Evet. Şimdi ben bunun iplerini güzelce temizleyeceğim. Çok hafif de ılık bir ütü süreceğim arkadaşlar. En son halini birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekilde. Böyle çok güzel bir oya arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam eğer baş tacı oyalar tasarımı olması gerekiyor. Ben ilk baş tacı oyalar sayfasından görmüştüm boyayı. Daha önce de bir sipariş yapmıştım bu oyadan. Çok sevdiğim bir oya arkadaşlar. Çok da severek yaptığım bir oya. Hem böyle bitmiş halini, görüntüsünü çok seviyorum, çok beğeniyorum. Çok da severek yapıyorum bu oyayı. Çok zevkli ilerliyor. Çok da kolay bir oya. Çok da gösterişli bir oya. Evet. Oyamız bu şekildeydi. Umarım sizler de benim gibi beğenmişsinizdir. Umarım sizler de yaparsınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeklerim için de videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.